Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi EPİK,EFSANE, Düz Mistik Ligi'nden nasıl kurtulursunuz, nasıl Yüce Mistik olursunuz? İki tane kahraman vereceğim size. İki tane video olacak arka arkaya.
Sonra savaş alanına ulaşacağım.
Evet, şimdi ilk şampiyonumuz A D C koridorunda tabii ki de Granger. Karşımızda ne var? Bakıyoruz. Clint var. Saber var değil mi? Direkt zırh botunu yapıştırıyoruz. Ondan sonra bir tane ne alacağız? Antik zırhın küçüğünü alacağız arkadaşlar. Hem Clint'in yetenek hasarını hem e, şeyin ultisinden kurtulacağız. Ölmeyeceğiz. Tek yemeyeceğiz. Kurtulacağız derken. Yani öyle kurtulmak olmuyor maalesef. Birazcık takasa gireyim. Girmesek daha iyiymiş. <laughs> Evet, videonun başındayken bir like atıp bir abone olursanız sevinirim. Şunu birazcık döveyim de. Tamam. Like'lar bayağı azaldı arkadaşlar. Haberiniz olsun. elli like istiyordum ama her videoya şöyle bir otuz like gelirse çok memnun olurum. Analiz videosundan ziyade şey yapacağım çünkü. Artık gameplaylere daha çok özen göstereceğim. Ya ki zaten kendi gameplay'imi atıyordum da. Tamam, güzel dodge'ladık. Aa, misilleme girmiş. Tamam, güzel. Spellini aldık. Ölecek birazdan. Zırh potumu tamamlayayım bir. Yenilenmem de gelsin. Bir tane minyon için tabii ki de ölmüyoruz arkadaşlar. Saber'ın Maber'ın görüşü yok. dört level olduysa biz direkt tekler. Alabilirsem şuradan şöyle alayım derken. Evet, güzel. Zırh potumuz bitti. Saber'da mid'de. Ah lan, flash'ım var zannettim. Geri çıkalım. Dediğim gibi bir minyon için ölmüyoruz. Clint erken oyunda bizden daha güçlü bir tık. Şimdi şu zırh delmeyi alacağım bir. Ee, neydi o? Dikenli gülleyi. Ondan sonra duruma göre bakacağız arkadaşlar. Minyona vurmazsın değil mi? Teşekkür ederim. Minyon kaybetmemiş olduk. Küçük minyonlardan bir tane kaybettik. Şu an gayet iyi. İşte Saber varken saflaştır girmenizi tavsiye ederim. Burada bu. Tamam. Güzel. Bunu da kaybetmedik. dört level olduğunda keseceğim arkadaşlar. Arkadan dolaşacağım bir. Beni önden bekliyor çünkü. Şöyle. Buradaydın ya. Burada. Evet. Gördük. Küçük çalıya girmiş enayi. <laughs> Hala buradasın. Tamam. Birbirimizi kestik. Gayet güzel şu an. Kötü değil. Benim açımdan kötü değil arkadaşlar. Ben şimdi Dreadnought'u da. Dreadnought'u aldığımızda rahat rahat karşısında durabileceğiz zaten. Sillemesini de almış olduk. Bizim saflaştırmamız hala duruyor. Tek kaybımız bir tık minyon kaybedeceğiz, o kadar. bin yedi yüz bin altı yüz ama öndeyiz gördüğünüz gibi.
Ne yapıyorsun lan? Clint maalesef çok vuruyor. Şunu şöyle alabilir miyim? Teşekkür ederim. Aldım.
Uzun parçalar ve
Evet, artık uzaktan uzaktan dürtebiliriz. Çok bozuk ya Clint. Koridordan güçlü A D C diyebiliriz yani. Ki Granger almasak Granger'dan şey yapabilirdi yani. Başka A D C'yi daha rahat dövebilirdi. Şunu şöyle alabilir miyim? Teşekkür ederim. Aldım. Yenilenmesini aldık. Bunun misillemesi var mı yok mu bilmiyorum şu anda. Güzel.
bir akor.
Dreadnought'umuz bitti. Şimdi sen benimle kafa kafaya girmeye mi çalışacaksın? Güzel. Saber'ın görüşü yok. Bir Saber'ın görüşünü almam lazım. Nerede olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ufacık bir şey için videoyu bölüyorum. Kusura bakmayın. bin beş yüz liralık çekiliş başlattık yine. Burada gördüğünüz gibi linkten kaydolarak bu çekilişe katılabilirsiniz. üç kişiye bin beş yüz lira bölüştürülecek. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu site dünyanın en ucuz sitesi. Niye öyle diyecek olduğumu sorarsanız yüzde otuzluk sitenin içinde indirim var ve buradaki elmas fiyatları oyun içi fiyatlarla yarı yarıya. Gelin inceleyebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz ve satın alması da çok kolay. Her hafta bin beş yüz liralık çekilişte başlatıyorum kendi üzerimden. Buradan e, mesela üç bin yüz otuz dokuz elmas bin altı yüz lira. Gidin oyun içindeki fiyatlara bakın. Bir de gelin sitedeki fiyatları kontrol edin. Satın alması da çok kolay. I D'nizi giriyorsunuz. Zone I D'nizi giriyorsunuz. Siparişi almak istiyorum diyorsunuz ve on beş yirmi saniye içinde hesabınıza elmas gelmiş oluyor arkadaşlar. yedi yirmi dört canlı desteği de var gördüğünüz gibi. Bana da yorumlardan ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Bu eleman çıkmış buradan. Hemen çalılara bakıyoruz tabii ki de. Birileri var mı yok mu diye. Aman önde bir tek. Onun haricinde kimi vurdurmuş?
Bu kutunun içinde ne oldu?
Bakalım.
Der misin?
Teşekkür ederim. Sonunda birisi gank attı kardeşim. <laughs> Evet güzel. Koridorda durmak için mecbur arkadaşlar. Bu şekilde yapmak zorundasınız.
Bu kutunun içinde
Hani solo queue oynuyorsanız ölmemeye şey yapmanız lazım. O yüzden ona göre item çıkmanız lazım. Kardeşim hoş geldin ya. Ben de diyorum nerede kaldı bu eleman? Saber çok önde. İyi ki Dreadnought almışım. Mid'deki farm alalım. Birazcık daha öne geçelim.
sanatıma şahit ol.
Güzel. Onu da dodge'ladık. Şu an ilk itemimizi bitirdik. Clint şeyle başlamış. E, yedi denizle başlamış. Çok vuruyor. İyi ki almışım yani. İtemleri tamamlamışım. Vallahi bana verebileceğim pek bir zarar yok.
Haberin olsun. Ama Franco ile beraber verirsin tabii ki de. Saber da geliyor. Şunu şuradan alalım. Kule altı yemeyiz zaten. Gelirlerse outplay ederim. Çık oradan.
Senfonisi.
Evet. Carmilla'cım ölmemiş ama çok da şey yapmıyor gibi. Aradığım yerden buluyorum bu arada direkt elemanı. Evet, keserler büyük ihtimal. Saber'ın ultisi yok da.
Görüş alanından çıksam bile seni bulur.
Kesemediler. <laughs> Geliyorum ben de. Güzel. Çok şey ya bu eleman. Bunu ben alır mıyım? Teşekkür ederim. Adamsınız. Evet, oyun takibi de önemli tabii ki de. Şu an bayağı öne geçtim. Saber'dan da öne geçtim. Şunu da aldık. Aa, yokmuş lan burada bir şey. Yanıyor diye burada san- zannetmiştim. Evet, koridorda durmayı bence bir tık gösterebilmişimdir.
Halledelim. Canımı sıkıyor.
İtemler sayesinde ayakta duruyoruz. Kuleyi alalım, buradan çıkalım. Kardeş ultim var mı? Var. Bunu keseriz ya. Onun flash'ı varmış lan. Adam çok soğukkanlı oynadı ha bu arada. Saber'a dikkat. Bir yerden Saber çıkabilir. Kovalamak çok mantıklı değil. Evet, yan taraftan çıktı. Bana atlayacaktır. Outplay edebilir miyim diye düşünüyorum. Ederim muhtemelen. Birazcık canımızı dolduralım şuradan. Stack alamadım ya. Bir canla kaçtılar. Ölüm korkusuna. Saber'ın görüşü yok ama arkadaşlar. Hani
Biliyorsan keman kutumu bulmam yeterli.
eleman çık kardeşim çık. Çık. Ultileriniz duruyorken nasıl adamlar çıkabiliyor şaşırıyorum. Güzel. Saber, Saber, Saber. Güzel. Ah, evet. Hepsini kestik. Güzel outplay. Böyle bir şey yapacağını biliyordum. Saplaştır önemli zaten. Karşıya saplaştıramasaydık bizim kevgire çevirirlerdi muhtemelen. Lane'e de o yüzden gelmediler çok fazla. altı bin yedi yüz. Yani layığıyla lane'de durduk. Ama onda kötü oynamıyor. Bennett de toparlamış.
Ölüm yaşatacağım.
Gayet iyi yani. Mid'deki eleman bir tek sıkıntılıydı. O da toparlamış zaten. Farmı çok iyi değil ama olsun.
Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Zırh delme aldıklarında satacağız bu arada Dreadnought'u. Dreadnought'la devam etmeye gerek yok. Farmımı bırakırsan sevinirim diyecektim ki bırakmadın. Evet, güzel kaçtı. Alabilir miyim? Şunu keselim de. Okey, güzel. Lane'imizi pushlayalım. Lord çıksın. Lord'u alalım. Ondan sonra patlamaları alırız zaten kuleleri. Clint'e A D C tip atmak çok zor bu arada. Dediğim gibi hani koridorda çok... Ne yapıyorsun? Kardeş ben o beni kesebileceğin tiplerden değilim. Haberin olsun.
Uyumsuz.
Sonra bu çocuk beni outplay etti bilmem ne falan filan deme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Siz kafayı yemişsiniz ha. Stop'ım yok bu arada. Bir tık şey yapmam lazım. Kendimi savunmam lazım. Şunu alalım. Saber da yok gerçi. Kendimizi savunacak bir şey yok. Carmilla tut bakayım onu.
Çaresiz yenilgilerin seni
Flash attı galiba. Güzel.
Hedef görünürde.
Oynarız. Oy, büyü direncimiz yok diye yok oluyorduk az kalsın. Belki sana çok vurdu. Sal orayı, koridora gitmeye gerek yok. Lord oradan geliyormuş. Canımı dolduracak bir şey lazım. Minyon falan bir şey lazım arkadaşlar. Carmilla kardeşim. Çalılara bakıyorum bir de. Hani biri bir yerden çıkarsa sıkıntı yaşamayalım. Evet, Saber orada. Görüşünü verdi zaten. Oyna. Okey, güzel. Carmilla iyisin iyisin. Adamsın. Baya baya kestik elemanları.
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerim seni.
Evet, kule patlamalarını aldık. iki saniye şeyime saplaştırma. Ondan sonra bir kere daha oyun yapabilirim. Evet, güzel. Güzel. Çık kardeşim. Çık kardeşim. Aa, çıkayım artık. Ah.
Güzel şeyimiz de bitti. Valla Dreadnought'un sayesinde şey yapmıyoruz. Zıplanma falan almamışlar ya. Hala iş yapıyor. Şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Evet. altmış stack şeyimiz. Ya Lord'a eşek gibi bekleyeceğiz arkadaşlar. İşte bak çoğu insan Saber gördüğünde, Guni gördüğünde şey yaparım diye, hani flash'ımı kullanırım diye saplaştır girmiyor ama maalesef öyle olmuyor. Burada anlık tepkiler veremiyorsunuz. Ben Wild Rift oynarken verebiliyorsunuz mesela ama burada çok fazla şey olmadığı için, yani nasıl anlatayım? Yetenek istemediği için skill'ler dümdüz skill attığınızda bile iş yapıyorsunuz. Güzel dodge'ları da. Şöyle vursa oh lan, altı yüz canı kaldı. Orada olmam lazımdı ya. Konuşmaya daldık gidemedik. Kötü oldu baya. Lord'u alamazlar canım, o kadar da değil. Lord'u alamazlar. Şeyim geliyor tekrardan. Safım geldi.
Kıyamet senfonisi.
Kimi neye bekliyorsun kankim?
Kemanımın telleri.
Güzel. Şimdi direkt Lord arkadaşlar. Sana bekledim yani, kili aldım diye zırlayacaksın. Zaten benim hakkımdı. Safım yok. Bu niye dikkat edeyim de ölmeyeyim arkadaşlar.
Feryatların sağır edici.
Kardeş, Lord'un niye bu kadar vuruyor? Güzel. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Gayet iyisiniz. Daş taşınıza sağlık. Kimi kesersin lan? Baba beni kesmeye çalışacak. Tipe bak.
Her düğme müzikal bir
Carmilla tut kardeşim.
senfonisi.
Safım yok bu sefer. Tek yemem ama. Bay bay. Evet, bitirebiliriz. Dediğim gibi Granger koridorun babalarından biri arkadaşlar. Granger oynamayı ihmal etmeyin. Oynayın. M V P olduk büyük ihtimal. Efsane M V P olmamış mıyız? Carmilla olmuştur o zaman. Çok fazla asist'i var diye. Düşündüğüm gibi. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videoda. Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi ikinci hero'muz mid'de atacaktım ama solo queue girdiğim için mid atmıyor.
Ee, Irithel. Yani Irithel normal şartlarda çok fazla görmeseniz de aşırı güçlü bir A D C. Granger Counter zaten. Granger Leslie'yi gördüğünüzde Irithel alabilirsiniz. Şöyle birazcık dövelim. Yani şimdi bu oyunda item çıkmak da önemli. Spell'ler de önemli. Saplaştır girdim yine. Çünkü niye? Saber var yine karşıda kardeşim. Ondan dolayı. Yani koridorda rahat bir şekilde zaten Granger, Lesley, e, One Man gibi A D C'leri çok rahat bir şekilde dövüyor Irithel. E, geriye kalan şeyde de zaten item çıkmakta harita kontrolünde. Onun dışında zaten kazanırsınız, geçersiniz. Şimdi ilk item olarak Midas alabilirim. Ayakkabıyı tamamladım. Çok fazla hasar yemek istemiyorum. Fırtına başlayalım. Hareket hızımız olsun. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum. Saber'ın görüşü yok. Saber gelebilir. Saplaştırma olduğu için çok fazla bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum.
Gazabımı kaldıramazsın.
Bizimkiler aşağıya oynamayı tercih etti. Aşağıdan ilk kanı aldılar. Ben de burada ölmeyerek zaten görevimi yerine getirdim arkadaşlar.
Benimle gel.
Şimdi hızlı bir şekilde buraya gelmeleri lazım. Saber'ın ultisi yok. Bunlar çift koridor yapıyorlar galiba. <laughs> Öyle bir vibe aldım. Hemen item değiştireceğim. Buraya oynayacakları belli. Fırtına almayacağım. Midas'a gidiyoruz. Midas alalım. Koridorda daha fazla ayakta duralım. Hem de damage atalım. Can simidi patladığında da rahat bir şekilde can çalarak adamlara bir şeyler bir şeyler işte yapalım. Burayı hızlı bir şekilde pushlayacağım arkadaşlar. Granger aşağıda. Üstüne öldü. Enayi. Şu an hayvan gibi wave kaybedecek. Evet. Can yenilemem geliyor zaten.
Benimle gel.
Bunu alabilir miyim? Alırım bence. Yani adamın hatasından faydalandık.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Yengeci de aldık. Koridoru da aldık. Koridoru kaybetti. Üstüne bir de öldü. Saplaştırım geliyor. Yine ölmeyeceğim. Saber bana gank atarsa. Kardeş git ya. Okey. Angela sağ olsun ulti de attı. Adamsınız. Oyna ama. Tamam güzel. Ufak can simidim de doldu. Hayır lan oğlum ne yapıyorsun? Ya kanka.
Okey güzel. Sorry. Tamam, sıkıntı yok.
Zırhını kuşanmama izin ver.
Ultim geliyor bir daha. Gord yok piyasada ama. Eleman yine geldi. Kanka sen çıkmayacaksın değil mi buradan?
Daha dayan Leo.
Bak wave şeyi duruyor bu arada. Aşağıdaki ormanları duruyor. Buradan geldi eleman. Sırf beni düşürebilmek için
Kaçamaz.
bir daha geldi. Maymun herif. Ama kaybedeceksin. Onu söyleyeyim sana. Bu yaptığın hareketten dolayı daha çok bilendim. Birazdan içinden geçeceğim. Evet, yine görüş yok hiçbir yerde de.
Gazabımı kaldıramazsın.
Bana verebileceğin çok böyle bir zarar yok Granger'cığım, haberin olsun. Boşu boşuna ultilerini kullandın.
Anlaşıldı.
Bu eleman kaplumbağaya gitmeyip yine buraya bir yere gelmiştir.
İzin ver.
Kaplumbağadaymış, okey. Enayi gibi oyun oynuyor.
Ya! Takımın kaplumbağayı katletti. Koş Leo, koş!
Sen bana iki tane vurursun, ben sana bir tane vururum da hiç gerek yoktu biliyor musun? O kadar gerek yoktu ki anlatamam sana.
Gazabımı kaldır.
Nerede bu? Evet, buraya gelmiş. Hasar yedi bu arada.
Benimle gel.
Bana gelmene gerek yok öyle çok fazla ya. Görüş olsun yeter kardeşim.
Birlik olalım.
Oğlum atıp durma la ultiyi. Allah Allah. Ben dürtüyorum adamı. Okey. Ama onun ultisi yok.
Ulti hazır değil.
Xavier kardeşim. Ulti multi bir şey salla ya şuraya. Dostum. Ay, ay.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Kafayı yemedik ya. Gord ne yapıyorsun?
Seri katil. İkide iki.
Siz baya baya şeysiniz ha. Şey mi dostum? Bende kalsaydı iyiydi. Güzel. Angela çok güzel oynadı. Eline koluna sağlık.
Kaçamazsın.
Burayı açalım arkadaşlar da çıkalım şuradan.
Ya bunu yine koridorda durma şeyini göstermeye çalışıyorum. Koridorda A D C oynarken koridorda durmak önemli çünkü arkadaşlar. Onun dışında bir şey değil. Koridorda duramazsanız zaten A D C oynamanızın bir anlamı yok. O yüzden kendinizi koruyacak itemler almalısınız. Mesela orada farklı bir item çıkıp Gord'a kafa atmış olsaydım ölüyordum direkt.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu öldü. Sokacağım emesine ya.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Birlik olalım.
Kaplumbağa almıyor muyuz gençler? Ölmeyiz. Sıkıntı yok. Canımızı da doldururuz rahat bir şekilde.
Arkadaşın kat düşman kaplumbağayı katletti.
Sal dostum. Sal beni. Bunu alabilir miyim? Alamadım. Ay ay. Abi Saber varken öyle lap diye girilmez bu arada şeye. Ya X P'deki adam efsane zaten. Hani o yüzden ona yazmanızda bir anlamı yok arkadaşlar. Gereksiz yazı olur.
Kazanmama izin ver.
Yazmayın şu elemanlara. Oyun oynayın. Arkası var. Şu bariz belli. Yaptığı hareketten yürümesinden belli yani. Bariz belli. Arkamda birileri var diyor. Mid kulesi de gitti.
Anlaşıldı. Koş Leo, koş!
Büyük minyonu.
Seri katile bağladı.
Kankimler. Ben taşıyacağım sizi de.
Kaplanım uzun yıllardır benimle.
Kesemeyiz oğlum adamların.
Geri çekil.
Tamam, flashlarını aldık. Gayet güzel. Amon gidip keserse Gord'u. Bence okeyiz. Kill kalmıyor. İnatla kill kalmıyor da çıkmam lazım buradan. En fazla yavaşlatabilirim şöyle birazcık. Onun haricinde.
Düşman kana doymuyor.
Güzel.
Arkadaşın katledildi.
Güzel. Şimdi bizim sıramız kardeşim.
Kaçamazsın.
Evet, bir tane şey alanı alıyoruz. Kritik alıyoruz. Damage'imizi düşürmeyelim Free'den.
Tamam. Teşekkürler.
Evet, mid kuleyi de açtık. Gayet iyi oldu. Saber'a bir tık dikkat etmek lazım. Üstte farm var. Yürüyemiyorum. Ya tek yemem de saplaştırımı kullanmak istemiyorum. Evet, Saber'ın
Alanım uzun yıllardır
güzel. Flor'un ultisini aldık. Saber'ın ultisi yok. Bunu alabiliriz direkt. Gelin. on altı saniye sonra ultimiz dönecek zaten. Şeyim de var. Midas'ım da var. Can simidim falan var. Saplaştırım var. Yani Midas'ın can simidi var. Kes bunu. Ay ay. O kadar da değil kankim. Ne? Öyle bir dünya yok, anladın? Hepsini kestik. Her şeylerini beni kesmek için kullandılar. Ama maalesef ki yemiyor arkadaşlar. İtem çıkmayı bildiğiniz zaman bu şekilde rahat, dayanıklı oluyorsunuz.
Kaçamazsın.
Aç şimdi kardeşim, bütün patlamaları al. Dakika on iki olmadı. Çok fazla bir zarar veremeyiz. Oradan devam etmenizin hiçbir anlamı yok. Buraya hızlı iktirebilmek için ultiyi kullandım tabii ki de. Zaten hızlı dönüyor ulti.
Benimle gel.
Şurayı da alalım. Kritiğimiz bitsin, damage'imiz iyice otursun. Zorlamanın bir anlamı yok. Dakika on iki olacak zaten şimdi.
Kazanmama izin ver.
Siz düşmezseniz takım arkadaşlarınız da düşmez arkadaşlar. Ona göre oynayın. Bu şekilde rahat rahat elonuzu kasın. sekiz bin üç yüz farmdan hiçbir şekilde düşmemişiz. Saplaştırım gelsin. Aralarını atlayacağım mesela. Mid kulesini alalım. Kuleyi alalım. Okey. Angela ultisini bana kullansaydı keşke. Rabi'yi atmak yerine. Buradan çıkmam lazım. Angela'nın ultisi yok. Sıkıntı yaşayabiliriz. Angela'nın ultisini Rabi'ye atmaması lazım. Bana atması lazım. Bir daha atlayacak şimdi bana çünkü o.
Benimle gel.
Ama Midas'ım var. Çok fazla bir damage atamaz bana. Yani can simidiyle kurtulurum. Şunu da alalım da.
Kaldıramazsın.
dokuz bin dört yüz. Kötü de kasmamış aslında.
Güzel. Aralarına atlasam ne olur ya? Güzel. Base'de kesebilir miyim mi? Ah lan, yüz canı kaldı. Ölmem, can simidim var. Dediğim gibi. Evet, bitirelim oyunu ya. Çok fazla uzamasın da bitiremeyeceğiz. Minyon yokmuş. <laughs> Sattık. Sattık değil. Sattılar daha doğrusu. Ama şu şekilde vurursam kardeşim bunu da keserim. Güzel. Bitirdim. Nice. Evet. Ele kasmak istiyorsanız bu tarz A D C'lere yönelin. Bu tarz oynayın. Rahat rahat takılın arkadaşlar. Kill kalmadı çok fazla. Böyle on kill, yirmi kill, elli kill almaya çalışmayın. Oyun kazanmaya bakın. Zaten koridorda layığıyla oynadınız mı? Angela supportlar da çok fazla asist olduğu için supportlar M V P oluyor artık. Zaten sıfır nokta iki ile M V P olmuş. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.